Herkese merhaba. Sevgili Akballar, hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü dersimizde teleskopik toplam dünyasından uygulamalar yapmaya devam edeceğiz. E, faktöriyel ile ilgili bu uygulamayla e, uygulamalarımıza devam edelim. E, buradaki ifadeye baktığımız zaman n faktöriyelin karesi çarpı n kare artı iki n ifadesini görüyoruz. Bu ifadeye bir ekler bir çıkarırsak burayı tam kare yapmış oluruz. Tabi burayı tam kare yaptığımız zaman e, bu faktöriyelli ifade n artı birin karesi eksi bir ifadesine dağıtılacaktır. Bu ifadeyi dağıttığımız zaman arkadaşlar e, n artı birin karesi çarpı n faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi olarak ifade edilir. N artı birin karesi ile n faktöriyelin karesini e, aynı kare içerisinde yazdığımız zaman ve bu ifadeye n artı bir faktöriyel dediğimiz zaman bu ifade n artı bir faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi olarak ifade edilecektir. Şimdi tekrardan toplam sembolümüze dönelim. E, n eşittir birden doksan dokuza kadar verilmiş bir toplam sembolümüz var. Sembolün önündeki ifade n artı bir faktöriyelin karesi eksi n, fakt n, n faktöriyelin karesi şeklindedir. E, bu arada şuradaki ifadede faktöriyeli unutmuşuz arkadaşlar. Onu hemen e, düzeltelim. Buradan e, buraya faktöriyeli koyalım ki bir yanlışlık olmasın. Dolayısıyla burada n yerine değer verdiğimiz zaman, n yerine bir verdiğimiz zaman iki faktöriyelin e, karesi eksi bir faktöriyelin karesini buluruz. N yerine iki verdiğimiz zaman üç faktöriyelin karesi eksi iki faktöriyelin karesini buluruz. Bu şekilde işleme devam ediyoruz. N yerine üç verdiğimiz zaman e, dört faktöriyelin karesi eksi üç faktöriyelin karesi olur. İşleme aşağıya doğru devam ederek değer vermeye devam edelim. N yerine en son doksan dokuz verdiğimiz zaman yüz faktöriyelin karesi eksi doksan dokuz faktöriyelin karesi bulunur. İfadenin nasıl sadeleştiğine bakalım. Bunlar taraf tarafa, bunlar alt alta yazıldığı zaman sadeleşirler. Şu ifadelerin sadeleştiğini gayet rahatlıkla görebiliriz. Ve işlemin sonucuna baktığımız zaman arkadaşlar yüz faktöriyelin karesi eksi bir olarak bu işlemin sonucunu bulmuş oluruz. Teleskopik toplamlarla ilgili diğer uygulamalarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.